Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz sevgili bahçeseverler. Ben Alperen. Almanya Nürnberg'de bugün tam tamına 25 derecelik bir hava sıcaklığı var. Sezonun şimdiye kadarki en yüksek hava sıcaklığı. Bir yapı marketin peyzaj bölümündeyiz bugün. Almanya'daki ortalama fidan fiyatları, ağaç fiyatlarından bahsedeceğim size. Burası bir tık düzgün fidanlara sahip olan bir yer olduğu için fiyatlar da ona göre tabii. Burada badem ağacımız var. Bu cüce badem, bodur. Bu şekilde kalıyor. Fiyatı 49,99. Şu taraftan size bir şey göstereceğim öncelikle. Bakın burada bir ağaç var. Görüyor musunuz? Hep kafes ağaç diyorum. Almancası Spalierbaum. Ağaçları bu şekilde nasıl yapılır? Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Kendi bahçemde uygulamalı olarak. Bakın ağacın arkasına bu kadar. Yani herhangi bir gövdede işlenerek yapılmış bir form, yani ağaca form verme sanatı arkadaşlar. Çok basit fakat bir tık zahmetli. Burada cüce şeftalimiz var. Cüce şeftali arkadaşlar, bodurlarla karıştırmayalım. Bakın bunlar bu kadar. Fazla bir boya erişmiyor. Bodur ağaç dedikleri de bazen fidan alırken dikkat edin. Aldığınız bodur ağaçlar 4-5 metreyi bulabiliyor. Bakın burada. Şunun fiyatına bakalım. 49,99. Burada kayısımız var. Muhtemelen o da 49,99. Bakın burada cüce elmalar var. Fiyatlarına hemen bakalım. Nerede? Yazmıyor. 16,99'muş buradaki cüce ağaçların hepsi. Burada ne var? Armut. Benim bahçemde de var bir tane böyle cüce bir armut. Aynen bu. Bendeki de. Buradan devam edelim. Şuradakiler 16,99 indirimde. Buradaki kaç paraymış? 59,99. Arkadaşlar bu sene elma fidan fiyatları resmen iki kat. Geçen sene 30-35 euro civarındaydı. Bakın burada armut var. 56,99. Şuradan devam edelim. Şurayı göstermek istiyorum. Şu güzelliklere bakar mısınız? Fakat Almanya'ya uygun değil maalesef. Çünkü güney meyvesi bunlar, erkenden böyle açıyor çiçekleri. Sonra da 4. ve 5. aylarda, içinde bulunduğumuz aylarda sabaha karşı 1 saatlik donda yamuluyor. 54,99 nektarin. Şurada badem ağacı var. Bakın badem ağacını ben geçen sene 35 euro gibi bir rakam aldım. Etiketi hala üzerinde duruyor. Bakın bu seneki 79,99.
Burada 17.99 yaban mersinleri. Arkadaşlar yaban mersini alacaklara tavsiyelerim var. Bazıları bu şekilde bodur kalırken bazıları 2 metre en ve 2 metre boya kadar ulaşabiliyor. Bazı çeşitlerde 1.20, 1 metre en, 1.20 boyda kalıyor. Yani cinsleri bunun çok farklı. Yaban mersin deyip geçmeyin. Yani onlarca çeşidi var. Buna da bu şekilde dikkat edin. Weinrebe. Arkadaşlar üzüm, beyaz üzüm çekirdeksiz 19.99. Burada çekirdekli üzüm var. Fiyatı 24.99. İlerleyen günlerde üzüm nasıl çoğaltılır, nasıl aşı yapılır bunlara da diyeceğiz. 24.99. Muskat. Muskat üzümü benim bahçemde de var. Çok aromatik, çok tatlı. Şarap yapımında da kullanıyor bahçemdeki bazı komşular. 24.99 Amerikan üzümü. Şurada evet bundan da var bahçemde Vanessa. Çekirdeksizi var bunun. 24.99. Mesela bunlar geçen sene 16 euroydu. Bu sene 24.99. Epey bir zam gelmiş. Bunlar da etkilenmiş. Burada neler var? Bromberry yani böğürtlen. Arkadaşlar bahçemde devasa bir böğürtlen kafes şeklinde yapıtım var. Onun bakımıyla ilgili de size bahsedeceğim. 22.99. Gerçekten yani 8 euroydu bir zamanlar. Nereden nereye? Burada da böğürtlen. Evet. Burada Johannisbeere yani Frank üzümü 17.99. Evet, şu tarafa geçelim. Burada incir mi? Evet, incirlere bakalım. 31.99. İtalyan inciri bunlar arkadaşlar. 31.99. Şu tarafta ne var? 19.99. En güzel incir türü bu. Fiyatı da iyi, fena değil ama çok ufak. Arkadaşlar Türk inciri, bakın kahverengi Türk inciri. Mor aslında da. Fiyatı 49.99. Ey maşallah. En iyi parayı bizimkiler kazandırıyor. Burada kestanemiz var. Kestanenin fiyatına bakalım hemen. 29 diyecektim. 209 euro. Boyu 3 metre var şöyle. Bu arada en iyi kestane Sinop kestanesi. Bahçesine kestane alacak olanlar. Bu arada tabii yüksek rakımlı ve nemli yerleri seviyor Sinop gibi. Kestane her yerde olmuyor arkadaşlar. Her ağaç her yerde olmuyor. Dolayısıyla burada goji berry, adını unuttum. Bilenler yazsın yorumlara lütfen. Türkçesini bilmiyorum. Biliyorum da unuttum. 12.99'muş buradaki yemiş türleri.
Şuradan devam edelim. Yaban mersini 17.99. Burada 12.99 yazıyor. Burada 17.99. O da güzel. Bakın şurada bir şey dikkatimi çekti de demin. Canım acıdı resmen. Bahçemde geçen gün kesip söktüğüm yassı şeftali, dağ şeftalisi. Aynen böyleydi bendeki de işte. Öyle saçmaladı. Fiyatını gösterelim hemen. 139.99. Ben 3 sene önce 35 euroya almıştım. Bakın burada da var o cinsten. Fakat bu bir ay geç veriyor meyvesini. Meyvelerinizi alırken de bölgenize, rakımınıza uygun meyveler almaya çalışın. Bu da böyle. Şu tarafa geçelim hemen. Bakın burada yabani şeftali var. Hiç bu şekilde yabani şeftali gören oldu mu? Şuradan devam edelim. Nektarin 47.99 nektarinler. Yani zerdali grubu çiçek açmış hemen hemen. Kiraz 49.99. Çok sağlıklı görünüyorlar. Şu gözlerine bakar mısınız? Buradan devam edelim. Ne var burada? Elma. Arkadaşlar bakın burada baston tipi ağaçlar var. Benim bahçemde de var. Dar alanlarda çok fazla çeşit olsun istiyorsanız bu şekilde de baston ağacı yapabilirsiniz. Bunlar 2-2,5 metre oluyor. Yani 15-20 santim sadece bırakarak budamasını yapıyorsunuz. İlerleyen zamanlarda buna da göstereceğim. Bunlara da değineceğim. Elma, baston elma 46.99. Burada baston kiraz var. Fiyatına bakalım hemen. 36.99. Çok zam yemiş, çok. Ha bakın şöyle oluyorlar. Resimli bir şekilde göstereyim. Görüyor musunuz? Verimi de gerçekten güzel oluyor. Koca ağacın vereceği, yani dallı budaklı olsa anca bu kadar veriyor. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Baston şeklinde. Bunun yapımını da anlatacağım size. Allah ömür verirse, kısmet olursa. Buradaki neymiş? Ha, bu da elma. Bu da dallı budaklı elma. 49.99. Arkadaşlar burada Sveşken yani mürdüm eriği 47.99. En sevdiğim erik modeli. Burada Victoria erik kırmızı. Bunlar da güzel. Fakat mürdüm eriği yumuşak da olsa sert de olsa yeniyor. Ama ben bunları mesela sertken yiyemiyorum. İlla yumuşayacak. Armutlara gelelim. Konferans armutu 47.99. Burada bakın şöyle bir ayva çeşidi hiç gördünüz mü? Portekiz ayvası. Şu tarafta ne var? November birine.
Devam edelim. Şurada tekrar başka bir iri ayva var. Fiyatı 47,99. Arkadaşlar fidanların fiyatları Almanya'da bu şekilde. Tabi daha ucuza da var fakat bu kaliteyi tutturamıyorlar. Karşıda böğürtlen yok, frambuaz. Bakın bu da beyaz frambuaz. Bu şekilde daha önce frambuaz gördünüz mü? Fiyatı 9,99. Bakın burada da bu da frambuaz fakat böğürtlen gibi koyu renkli. Yani şu frambuazın bu rengi de var, sarısı da var. Burada siyah frenk üzümü. Bu şekilde baston olanlar ne kadarmış fiyatları, onlara bakalım. Bakın Bektaşi üzümü var. Fiyatı 24,99. Burada Bektaşi üzümü var. Pardon, Frenk üzümü 24,99. Arkadaşlar bunu bahçemde de yetiştiriyorum. Bu sene budamasını yapmıştık, ilaçlamalarını yapmıştık. Organik yani doğal yöntemlerle yaprak, dal yosunlarını engellemiştik. İlerleyen zamanlarda da bunun nasıl çoğaltılacağını, köklendirilmesini de göstereceğim sizlere sezonunda. Burası da bu şekilde. Bakın burada yaz kış yeşil kalan çalı bitkileri var. Fiyatlarına hemen bakalım. Şuna bakmak istiyorum. 119 euro. Bu arada bu da bakın yaz kış yeşil kalıyor arkadaşlar. Yani evlerinizin kenarlarına duvar bitkisi yapacaksanız fiyatına bakalım, 35 euro. Ama küçük alıp da yetiştirebilirsiniz de. Bakın bunu çok fazla sulamışlar. Sararmış her yeri. Şurada Mirabelle Rus eriği var arkadaşlar. Mirabelle. Kaç paraymış hemen bakalım. 65 euro. 67,99. Ben niye bugün hep yanlış görüyorum ya? Aynısı. Kirazlar 5 euro. Bakın kirazların da cinsleri var. Bu arada arkadaşlar kiraz takvimi diye bir şey var. Mesela şu gördüğünüz kiraz, bakalım ne zaman oluyormuş. 5. Bakın şurada hemen 5. kiraz haftasında oluyormuş. Yani bu ne demek? Juni, Juli 7. ayın 1. haftasıyla 15 arası pardon 7. ayın 1 ile 15 arasında meyve veriyormuş bu kiraz. Buna bakalım hemen. 7. Bu da ondan tam bir ay sonra. 4 hafta sonra bu da ondan kiraz veriyormuş. Kiraz haftası diye bir şey var. Yani bu geç veriyor, bu erken veriyor. Kiraz alırken de örnek veriyorum yazlıklarınız varsa bunlara dikkat edin.
Yani siz orada değilken kirazın olmasının ya da siz gittikten sonra kirazın olmasının bir anlamı yok. Bunlara da dikkat edelim. Bunlar da bu şekilde bakın. Trabzon hurması var. Kakiflaume. Bir de bizim burada bunun sert olanı da var. İtalyan domates, yani elma gibi sert, dilimlenerek yeniyor. Fiyatı neymiş? 69,99. Çok güzel. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomu. Görüşlerinizi ve önerilerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada son şuradan bir şey göstereceğim. Siyah kirşe, yani yabani kiraz arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın ya. Tablo gibi. Yemin ediyorum tablo gibi. Bu da Feuerrot, kurtbağrı bitkisinin kırmızı versiyonu. Kırmızı yeşil, yaz kış böyle kalıyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.